Evet arkadaşlar, biz bugün parka geldik.
<laughs> Düşüyordum. Tek elimle tutamadım.
Değil mi arkadaşlar?
Zeynep Begüm'le spor yapıyoruz. Zeynep Begüm bugün okula gitmedi. Biraz hastaydı.
Evet arkadaşlar, hasta olduğum için abimin okul saatine çıkış saatine kadar burada oynayacağız değil mi anne?
Sen okula gitmiyor musun?
Evet.
He?
Gitmedim bugün.
Evet. Sabah çok öksürüyordu. Şu an iyi. Nane limon içtik, değil mi? Kahvaltımızı yaptık. Biraz açık hava iyi gelir diye çıktık.
Biraz daha hem burnum açıldı.
Evet, burnun da açıldı. Burnu da tıkalıydı. Spor yapıyor. Çok ihtiyacı var. Kilo almış. <laughs> Ama beni düşüreceksin tek elimle. Gerçekten çok zor oluyor böyle. Düşerim diye korkuyorum.
Anne ben tutayım istiyorsan.
Niye?
Telefonu.
Oh, sen mi düşmek istiyorsun annem? Yok, sen düşersin prensesim.
Hayır. Arkadaşlar bu video uzun olsun mu kısa olsun yorumlara yazın.
Evet. Spora devam.
Arkadaşlar bu